Musluk musluk taklidi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Kasım Kültür Sanat Sezonu'nda tiyatrodan söyleşiye, okur, yazar buluşmasından konferansa çeşitli etkinlikler düzenlemeye devam ediyor.
Değil mi arkadaşlar? Yok, aranızdan bazıları galiba hayvanlara iyi davranmıyor.
Farklı yaş gruplarına yönelik etkinliklerini sürdüren Büyükşehir Belediyesi, çocukları da unutmuyor. Bu kapsamda, ara tatilin son gününde Çok Şirin Patiler adlı müzikal tiyatro gösterisi minik izleyicileri için sahne aldı.
Merdivenden gerçekten merdivenden düşüş sansınlar kendini. Ve merdivenden düşme sesi. Paldır küldür. Paldır.
Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde düzenlenen gösteriyi çocuklar büyük bir ilgi ve heyecanla takip etti. Hayvanlar aleminin birbirinden şirin karakterlerinin maceralarını konu alan gösteri, çocukları bir yandan eğlendirirken bir yandan da dostluk, arkadaşlık, paylaşma gibi konularda eğitici mesajlar vermeyi ihmal etmedi. Büyükşehir Belediyesi'nin çocuklar için çok faydalı ve eğlenceli etkinlikler düzenlediğini belirten ebeveynler, çocuklara gösterdiği ilgi ve alakadan dolayı Başkan Hayrettin Güngör'e teşekkür etti.
Olsa olsa şaklaban olur.